Selam arkadaşlar, bugün o her yeri kalkık Shelly domuzunu eleştireceğiz. Neyse şimdi konuya dönelim. Shelly domuzu oyunun başından beri vardır ve ben geçen günlerde El Primo'yu bin üç yüzden biz doksana düşürdüm. Her maç takım yapmak zorunda kaldım çünkü kupa kazanmak için tek çare buydu. Sonra her takım olduğumda Shelly'ler bana vuruyordu. Takım olduğum çoğu Shelly sattı. on dokuz Mart benim için korkunç bir gündü çünkü o domuz Shelly'ler hep karşıma geliyordu ve artık oyundan sıkılmıştım. Bu domuz Shelly çok sinir bozucu karakterler arasında birinci ve mükemmel diyenleri var, yetenek gerektiriyor diyenleri var. Hangi kafadasınız anlamıyorum, yetenek gerektirmiyor çünkü ultisi bile beş bin beş bin hasar, on binin iki bölüsü yani neredeyse on bin kadar ve bu Shelly'nin yetenek gerektirmediği anlamına geliyor. Yakın zamanda Stu'ya da eleştiri gelecek, onun da çok sinir bozucu yanları var. Bir de Shelly oyundaki en ama en ama en iğrenç karakter diyebilirim. Diğer iğrenç yön ise siz Shelly'nin uzak bir mesafesindesiniz diyelim, sonra Shelly sizden can almak için hedef tahtası ismi verilen o aksesuar Shelly'nin kadar mermisinin olması söz konusu oluyor. Neyse bu pis domuz eleştirimiz bu kadardı. Eleştiri iyiyse beğenmeyi unutmayın. Diğer eleştirimize davetli olacak ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.